Herkese merhaba, Nasıl Yaparım TV'ye hoş geldiniz. Modemi kutusundan dikkatlice çıkartıyoruz. Modemimizin portlarını inceleyelim.
It's Monday. Don't know how I do survive.
Adaptörümüzü bağlayacağız. LAN portlarına kablosu ile bilgisayar bağlantısı yapabilirsiniz. İnternet kablomuzu DSL portuna bağlayacağız. Modemin önünde Power DSL LAN ve internet ışıkları mevcuttur.
Going in on Thursday.
Adaptör,
Friday's here, it's all so clear.
internet kablosu.
Alive again. It goes so
Fiziksel bağlantıları yapalım.
last, 'cause we made it, we made it, we
Elektrik ve internet bağlantılarını sağlayıp modemi açma tuşuna basalım.
no 9 to 5, I'm ready to come alive.
Modemimizin DSL ışığı sabit yanana kadar bekleyelim. LAN portuna bilgisayarımızı bağlayalım. Telefondan kurulum yapacaksanız Wi-Fi ile bağlanın.
Don't wanna open up my eyes when it's Monday,
Tarayıcınızdan 192.168.1.1 adresine gidin.
when it's only Tuesday. Time always moves so slow when we get to Wednesday.
Açılan sayfada kullanıcı adına admin, şifreye superonline yazalım.
Time low, going in on Thursday.
Eğer şifre yanlış uyarısı görürseniz modemi resetleyip tekrar deneyin.
Clear and I feel alive again. It goes
Giriş yapa bastıktan sonra isterseniz şifreyi değiştirin.
made it, we made it, we made it to the weekend.
İlk olarak internet firmanızdan aldığınız kullanıcı adı ve şifreyi ADSL kısmına tanımlayacağız.
We made it. We made it to the weekend. We made it.
Kaydete bastıktan sonra ve DSL kısmına da aynı şekilde kullanıcı adı ve şifremizi yazıyoruz.
To the weekend. But Friday's here, it's all so clear.
Şimdi ana ekrana gelip Wi-Fi adı ve şifremizi değiştirelim.
No 9 to 5, I'm ready to come alive. We made it to the weekend. No 9 to 5, I'm ready to
Yerel ağa tıklayıp sol taraftan kablosuz ayarlarına girelim.
We made it. We made it to the weekend.
Wi-Fi adı ve şifremizi istediğimiz gibi yazalım ve kaydedelim. Son olarak Wi-Fi ağımızı bulup bağlanalım. Kurulumumuz tamamlanmıştır.